Yıl 1416. Osmanlı Devleti henüz toparlanıyor. Ankara Savaşı'ndan sonra geçen Fetret devri bitmiş, tahta Çelebi Mehmet oturmuştu. Ama Anadolu'da bir fikir kıvılcımı yayılmaya başlıyordu. Saraylardan değil, tekkelerden yükselen bir ses. Şeyh Bedreddin. Kimdi bu adam? Medrese görmüş, kadı askerlik yapmış bir alim. Yıldırım Bayezid'in hizmetinde bulunmuştu ama sonra inzivaya çekildi ve yeni bir fikirle döndü. Toprak Allah'ındır, mülk ortak olmalı. Dini, mezhebi, soyu ne olursa olsun bütün halk eşit yaşamalı diyordu. Hristiyan köylüyle Müslüman köylünün farkı yoktu ona göre. Zenginle fakir aynı sofraya oturmalıydı. Bu sözler Anadolu'da hızla yayıldı. Bedreddin'in halifeleri Börklüce Mustafa ve Torlak Kemal Ege'de, Manisa'da, Aydın'da halkı ayaklandırdı. Ama bu fikirler devletin temeline dokunuyordu. Osmanlı bu eşitlikçi öğretiden korktu. Çelebi Mehmet hemen harekete geçti. İsyanlar tek tek bastırıldı. Börklüce idam edildi. Torlak Kemal de öyle. En sonunda Bedreddin yakalandı, Serez'e götürüldü ve bir sabah çarşı meydanında asıldı. Ama o günden sonra adı hep dillerde kaldı.